Faryalı! Faryalı!
Boşuna bağırma, uyuyor. Sen ne biçim kadınsın ya?
Şöyle hiç takatim yok şimdi.
Öyle mi? Bunu adamın cebine koymaya takatin var ama ha?
Nereden buldun bunu?
Faryalı'nın cebinden.
Onda yoktu ki, bu benim.
Oku. Utanmıyorsun değil mi? Başkasının adamını gece yarıları dağ başına çağırmaya koca kadın.
Şule bu...
Bu ne? Ne bu? Faryalı benim, anlıyor musun? Sen senelerdir burada yoktun ve onun bütün kahrını ben çektim.
Onu ben çağırmadım.
Yılansın sen. Yılan. Yeter be. Düş yakamızdan. Bana bak. Seni son kez uyarıyorum. Eğer bir daha böyle bir şey yaptığını görürsem seni gider ateşe söylerim. Bak Evren demiyorum. Ateşe söylerim, anladın mı? Bakalım o zaman böyle namuslu kadın pozlarıyla gezebilecek misin?
Ne oluyor burada?
Ne olacak? Yıldız'ın açıkları ortaya çıkıyor.
Şöyle geç içeri.
Ya bu kadar zamandır bekledim, kaçırır mıyım ben bunu?
İçeri geç kızım. Geç içeri. İçeri geç.
Ne kadar acı Yenildim kendi savaşımda. Ama imkansız sevdiğim durabilmek karşında.
Yıldız.
Dinmeyecek gözyaşlarım sevda uğruna.
Senin bir günahın yok.
Aşk bu buymuş, acıtıyor kalbimi.
Nasıl yaparsın sen böyle bir şey ya?
Ne oldu? Faryalı mı doldurdu seni böyle?
Faryalı tek kelime bile etmedi.
Ya bırak. Hemen korumaya geç sen.
Korumuyorum. Bu sabah sana üzülmüştüm bile. Ya sen nasıl hasta bir insansın ya? Nasıl hasta bir insansın? Böyle bir şeyi nasıl planlayabiliyorsun?
Ya sen gerçekten üzülmüş olsaydın benim bunları neden yaptığımı anlamaya çalışırdın.
Neyin peşindesin sen? Ha? Neyin?
Değil mi? Neyin peşindeyim ben acaba? Karımın. Çok mu?
Karının geçmişini ortalığa saçarak mı yapıyorsun bunu?
Hakikaten daha fazla dinlemek istemiyorum.
Hep senin istediğin zaman değil, şimdi konuşacağız.
Ya ben bunları konuşmaya utanıyorum. Sen üzerime geliyorsun.
Sen neden utandın bu zamana kadar ya? Ha? Utanan insan bu rezilliği yapar mı?
Ya Yıldız, ben kıskanıyorum seni.
Bunlar benim hatıralarım. Ben yaptığım hiçbir şeyden pişman olmadım şimdiye kadar. Sana yalan söylemedim ben. Kendimden başka hiç kimseye yalan söylemedim.
Sen kendine ne yalan söylemişsin bakayım? Sen kendine ne yalan söyledin? Yazıklar olsun be.
Bunları bilerek evlenmedin mi benimle? Her şeyde şahitsin.
Şahidim tabii. Şahidim. Ben başka şeylere de şahidim. Ne oldu? Söyledim mi Faryalı'ya?
Sakın Evren, sakın. Bana söz verdin. Seninle evlenmeyi öyle kabul ettim. Bu sır ölene kadar aramızda kalacak dedik.
Tabii canım. Benim de seninle birlikte olmamın bedeli yıllarca o herifin hayaletiyle aynı evde yaşamak. Ve bunu kabul etmek, öyle mi? Ben artık dayanamıyorum, ben katlanamıyorum bunlara, anlıyor musun? Bunları yakacaksın.
Yakmayacağım.
Tamam. O zaman bunu o herif de öğrensin, hepimiz rahatlayalım. Madem sen hatırana sahip çıkıyorsun, ben de çıkayım. Bütün dünya öğrensin ben karımı neden, nerelerden kurtardım diye.
Sen nasıl birisin?
Ben nasıl biriyim biliyor musun? Ben karısına aşık biriyim.
Hangi aşktan bahsediyorsun sen Evren? Ha?
Peki.
Nereye?
Yok ya, öğrensin. Hakikaten öğrensin.
Saçmalama Evren.
Öğrensin, öğrensin. Ne oldu? Yüzüne bir daha bakmaz diye mi korkuyorsun, ha?
Yapma.
O kutunun içindekiler yanacak. Hem de o herifin gözlerinin önünde. Üstelik onları sen yakacaksın. Anlaştık mı?
Geçen akşam geldim yoktun.
Her akşam burada mı olacağım?
Nereye?
Malzeme gelmiş, ambara gidiyorum ben.
Dur bekle. Şurayı gönderdim.
Nereye gönderdin?
Gitti yok. Şule diye biri yok artık.
Ne yaptı?
Hak etti.
Kesin hak etmiştir de. Hiç iyi olmadı bu.
Kimin için?
Senin için, senin için. Hadi gidiyorum ben.
Dur ya bir giden. Nereye gidiyorsun ya?
E, ambara dedim ya.
Başlatmam bana. Derdin ne senin reis?
Faryalı bırak beni gidem.
Tamam. Önce dökül. Sonra giden.
Faryalı.
Reis. Dökül bakayım. Ben oğlum. Bu Bodrum'da aynadan çok ben sana bakıyorum. Tanımam mı seni? Yalan konuşmamak için bana kaçıyorsun. Dökül hadi.
Gerçeği konuşsam mutsuz olacaksın.
Ne yapayım yalanla mutlu mu lan? Dökül hadi.
Yıldız senden kaçmak için herifi eve alıyor. Sen evdekini gönderip yakayı bağrı rüzgara açıyorsun. Sonra verem olup gelme bana.
Yıldız niye eve alıyor anlamadım.
Sen sormadın mı Yıldız'a? Ha?
Sormadım.
Niye? Ha?
Ya ne soracağım? Kadın kocasını eve almış. Bana mı düşer sormak?
Senin yüzünden aldıysa sana düşerdi.
Ya ne benim yüzümden alacak Yıldız?
Senden kaçmak için diyorum ya.
Ya bırak reis. Ne kaçacak Yıldız benden? Laf çıkarma şimdi.
Ya sen kör müsün? Kör taklidi mi yapıyorsun? Anlamıyorum gitti be adam. Ha?
Reis bir açık konuş. Ben hiçbir şey anlamadım. Yıldız ne? Beni...
Bunu ne sen bilin ne ben. Ne de Yıldız bilir.
Kim bilir?
Başçeşme bilir. Ama hiç iyi olmadı Şule'yi göndermen. Hiç.
Anne. Aslı mı geldi? Motor yok.
Aa, onun motoru muydu?
Ha.
Görmedim yavrum.
Ha. Sen niye üzgünsün ya? Ha? Ne oldu?
Bildiğin şeyler.
Bilmediğim bir şey yok mu?
Babam bir şey mi söyledi sana?
Hayır. Neden?
Hiç.
Annem benim. Güzel annem. Kavga mı ettiniz siz yine?
Boş ver be oğlum.
Seni üzmesine izin verme. Tamam. Sen benim için her şeyden önemlisin. Su için de öyle. Senin damla gözyaşını görmek istemiyorum artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.